Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bizleri sorarsanız bizler de iyiyiz arkadaşlar. Bugünkü videomu akşamdan başlatmak istedim. Şimdi Aylin'e çorba yapıyorum. Kendimize de yemek yapmadım. Eşim bugün işteydi arkadaşlar. Evi falan toparladım gündüz. Onlarla uğraştım. Bir ayın ödevleri vardı, onlara yardım ettim. Derken akşam oldu. Şimdi Aylin'e çorba yapıyorum. Kendimiz de burada çay demledim. Çayın yanında bir şeyler atıştıracağız, kahvaltılık tarzı. Öyle bugünkü videomu akşamdan başlatmak istedim. Bunun devamında da büyük ihtimal kilerde kalan işlerimi dolap içi yerleştirecektim. Çekmeceli dolap. Onu hala yapamadım bu arada. Bunun devamına da onu eklerim büyük ihtimal. Böyle bu şekilde bir videoyu başlatmak istedim arkadaşlar. Sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Keyifleriniz nasıl? Bunun suyunu bir dökelim.
Ben işlerimi bitirdim arkadaşlar. Şimdi börek ısıtacağım. Biz yemeğimizi yedik. Eşim işten geldi. Komşum börek göndermişti. Ben de zaten çay demlemiştim. Bugün yemek yapmamıştım. Biz yedik. Şimdi eşime ısıtıyorum. O da çayla beraber yiyecek. Kilerin kalan işini yapacağım şimdi de. Bu dolabı çıkardım. Çekmecelerini yıkadım, kuruladım. Tekrardan taktım böyle. Sadece alt çekmecesi kaldı. Onun içinde de malzemeler var. Makarna, paket, kuru malzemeler. Onları yerleştireceğim. Yalnız bu dolaba yerleştirmeyeceğim tekrardan. Çünkü bu dolabı başka bir şeyde kullanmayı düşünüyorum. Bu dolaba ailenin kıyafetlerini koyacağım arkadaşlar. Tertemiz. Temizledim zaten içini falan. Yıkadım, kuruladım. Bu kısmını, iskelet kısmını sildim. Niye öyle bir karar aldım? Aylin, Miray'ın dolabına Aylin'in kıyafetleri sığmıyor. Kıyafetlerini şu anki koyduğum çekmeceleri de kilere getireceğim arkadaşlar. Zaten birazdan göstereceğim, görürsünüz. İki tane üst üste çekmece. Onlar da kilere raf yaptığımız dolapların alt çekmeceleriydi. Biz onları Yani raf yaparken onları vidalardan ayırmıştık. Ben bir sürü ailenin kıyafetlerini onlara koydum arkadaşlar. Şu anda da sığmıyor, düzenli olmuyor. Hani karışıyor hepsi birbirine. O yüzden bunları ayrı ayrı hani üstünü, pantolon, üst, çorap vesaire ayrı ayrı koyarım diyerekten dolap alana kadar bunu kullanmayı düşünüyorum arkadaşlar. Öyle. O zamankilere bir geçelim. Oraya çekmeceli dolapları da yerleştirdim. Oraya bir geçelim. Sonra da zaten dolabın içine yerleştireceğim. Kalan malzemeleri koyacağım. Söylemiş olduğum dolap da burada. Bunu da aynı şekilde temizledim. Altını falan silmiştim zaten. Üstünü, içini falan da sildim. Bir de içine böyle bir kağıt serdim. Böyle bir şey falan dökülürse diye. Yani daha temiz olur hiç yoktan. Buradaki vida izleri de söylemiş olduğum gibi bu rafların altındaki çekmecelerdi bunlar. Öyle burada bu şekilde kullanmak istedim arkadaşlar. Yani gayet de iyi oldu bence. Bunun üzerine de işte bir böyle düz bir şey koyup şu çekmeceden etkilenmesin diye mikrodalga koymayı düşünüyorum üstüne. Burada fiş de var zaten. Eski yeri de buraydı zaten. Mikrodalgayı o plastik dolabın üzerine koyuyordum. Çekmeceli dolabın. Yine aynı şekilde üstüne düz bir tahta gibi bir şey olur. Dolabın bir rafını koyuyordum ben aslında, kullanmadığım bir rafını. Onu koyarım tekrardan. Üzerine de mikrodalgayı koymayı düşünüyorum. Mikrodalganın kapağı engel olmasın diye koyuyoruz onu da üstüne. Bura biraz aşağıda. O yüzden bu şekilde ayarlayacağım arkadaşlar. Bu da diğer çekmece. Bunu dediğim gibi yıkamadım daha. Bunları buraya yerleştirelim. O zaman videomuzun devamında görüşelim arkadaşlar.
Kilerimin temizliğini tamamen bitirdim arkadaşlar. Yerleri sildim. Bu dolapları da buraya getirmiştik zaten. Söylemiştim. Onların içinde yerleştirdim. Bu şekilde tertemiz, düzenli oldu. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuz da bu şekilde olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.